Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkiye versus Yunanistan savaşına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, sizlerle Türkiye versus Yunanistan'ı müttefiksiz ve nükleersiz olacak şekilde savaştıracağım. Arkadaşlar savaş sebebi bulmamız gerekiyor. Hatırlarsanız geçen aylarda Yunanistan Türkiye'ye taciz ateşlerinde bulunmuştu Ege, Ege adalarında. Yunanistan Türkiye'nin Muğla kentine savaş uçakları gönderip bombalıyor ve Muğla yerle bir oluyor. Daha sonra Türkiye Yunan Yunanistan'ın Dede Ağaç kentine yaklaşık elli bin kişilik bir ordu gönderiyor. Yunanistan'da kırk bin kişilik bir ordu gönderiyor ve savaş başlıyor. Fakat Türkiye bölgeye tank getiriyor ve roketli, roketlerini ateşleyip Yunan askerlerini bombalıyor. Daha sonra Yunanlar Türkiye Türklere karşı koyulmayacağını anlayınca geri çekiliyor ve Türkiye Selanik kentine kadar geliyor. Daha sonra Yunan hükümeti Türklere karşı koyamayacağını anlayınca beyaz bayrak çekiyor. Yani teslim oluyor. Ancak anlaşma şartları bu kadar değil. Yunanistan'ın kuzey tarafı Türkiye'nin ve her yıl yirmi milyar dolar Türkiye'ye tazminat ödeyecek ve böylece savaş bitti. Kazanan kesin olarak Türkiye. İzlediğiniz için teşekkürler.